Arkadaşlar, bugün vücut bulma oyunu oynuyoruz. Böyle garip bir oyun. Bakın kafa. Benim kafam. Bu oyunda vücudunuz etrafa yayılmış bir şekilde. Bakın. Mesela bu kiminmiş? Antonia diye birisininmiş. Mesela o gelip onu almalı. Başkaları da sizin vücudunuzu alıyor. Böylece bayağı karmaşık bir şey oluyor. Örneğin mesela ben gideyim mesela şimdi o vücudu alayım diyecektim, almışlar. Neyse hadi başlayalım. Burada kendi vücudunuzu bulmalısınız ama başkaları vücudunu da olabilir. Aa, futbol topu. Gel lan buraya. Lan gel buraya. Top oynayacağım orada, bak kale var. Lan oğlum ayak olmadan da düzgün oynanmıyor ki. Kafayla nereye kadar vuracağım? Lan bak görüyor musun? Ters düştü. Neyse boş ver topu. Biz hemen şeyleri arayalım. Vücudumuzu arayalım. Aha. Bakın mesela bu vücudu alayım ben. Bakın aldım. Başkasının vücudu ama giydim. Giyim o kiminmiş? Burada 2-3 diye birisinin kolu. Bu. Ben hiçbir bölüm değil. Şunu da bırakalım. Götürüyor. <laughs> Götürüyor. Bakalım. Bu da aynı. Şimdi az önceki. Bu benim değil. Ha, içeride bir şeyler var. Benim bu. Yok, benim değil. Şurada da bir şey var. Benim değil. Şuna gidip bakayım. Ama bu dur ben. Bu da benim değil. Aynen bu. Bakayım bu şuralara. Ha, bu kimin? Benimki benziyor bu. Hayır, benimki değilmiş. Şimdi bize arkadaşlar ben böyle vücuduma bakıp geleyim ne diye. Evet arkadaşlar, ben vücuduma baktım geldim. Vücudum mavi bir ceketmiş. Kendi vücudumu bilmiyorum daha. Allah. Aha şu. Şu. Bakayım. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar ben vücudumu arayayım geliyorum. Bulursam açarım videoyu. Bir saniye. Kapatamadım. Evet arkadaşlar, denizin içine kadar baktım ama bir şey de bulamadım. Bir cacık da yok. Çıkamıyorum lan. Çıkamıyorum oğlum. Hadi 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 hadi. Çıkılmıyor lan. Lan çıkamıyor. Tamam. Bakayım, Zina diye birisinin kolu. Lazım değil bana. Aha. Burada evler var. Bakayım bunun içine. Evde denmez ki buna. Duş alma yeri. Bakalım bir. Öyle.
Hemen gidiyor. O ne lan? Ha, kız her şeyde Allah'ım. Kız her şeyden üzerine takmış. Yalnız az önce oyun fena bir kastı. Siz de umarım fark etmişsinizdir. Benim kolum lan o. Yok benim değil. Ha, satranç. İlk defa bir oyunda satranç görüyorum. Yuuu. Merhaba, ne yapıyorsun kanka? Ne la? Bakayım. Benim de. Oha, ama bayağı havalı bir araç. Bak hemen aldım. Bayağı havalı. En azından daha hızlı gideriz. O neymiş? Benim değil ama alalım. Lan ikisi de sağ bacakmış. O zaman bunu bırakalım. Bu güzel, bayağı iyi bu. Oğlum arada oyun fena donuyor yalnız. Uy uy uy. Ana benim mi lan bu? Yok ya, benim değil. Benim kapşonum vardı. Bakın arkadaşlar, benim vücudum da bunun aynısından ama ya şurada kapşon var üstünde. Ayak ayak ayak. Benim vücudumu alan yok sanırım. Ha, şurada bir şey var. Oraya da çıkıp baksam. Bayağı bir şey var oyunda ya. Tornado geldi. Allah. Çıkalım. O neymiş? Aha, benim sol bacağım. Aldım mı? Alamadım. Aldım. Vallahi aldım. Sol bacağımı buldum. Süper. Harika harika harika. Hiç o tarafı geçmişim bak. Yoksa alamayacaktım. O ne? Önemli değil. Şöyle zıplayalım. Bakayım. Aa. Oğlum burada 3 tane farklı kol var. Bu değil, bu değil, bu da değil. Oğlum ya bulamıyorum. Bakayım bu kimin? Benim değil. Sağ bacak diyor. Bu benim sol bacağım. Bu ne? Vücut. Ama benim değil. Ha, burada bir şey var. Benim değil. Galiba ya. Aynen. Bu da benim değil. Bu kız için zaten bakayım. Aynen. Ha, burada bir şey var. Aha benim ya çok benziyor benim için ya. Benim çeşidimden kullanan bir sürü insan olduğu için bulmak zor. Neyse ben bir bulayım, sizi açarım videoyu tekrar. Arkadaşlar sabahtan beri arıyorum ama bulamadım. Demek ki oyun bayağı bir zormuş. Aşırı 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 zormuş.
Bayağıdır arıyorum bakalım. Şurada bir şey daha var. Allah. Tamam. Bu ne la? Ana. Adamın diğer bacağı. Diyor. Benim bu değil. Neyse. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Bayağı zormuş oyun. Neyse, görüşürüz. Bay bay.